Merhaba arkadaşlar, Kripto Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kripto Mühendisi Kripto eğitim serimizin yetmiş beşinci videosundayız. Bu videoda sizlerle birlikte Binance Futures'taki stratejilerimizden, taktiklerimizden bahsedeceğim ve tabii ki de çok kısa bir şekilde Binance Futures kullanımından bahsedeceğim. Evet, öncelikle eğer bir Binance hesabınız yoksa hemen aşağıdaki linkten indirimli bir şekilde Binance hesabına kaydoluyorsunuz. Binance'e kayıt olmak da çok kolay arkadaşlar. Hemen buradan kayıt olduktan sonra hesabımızı açalım. Bu arada telefonunuzda Binance'e kayıt olmak da çok kolay arkadaşlar. Hemen aşağıdaki linkten yüzde yirmi komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Devamında Binance'e giriş yapmak istediğinizde bakın burada kare kodla da giriş yapabiliyorsunuz. Ben hemen kare kodu telefonuma okutuyorum. Telefonumda sürekli kullandığım için hep açık zaten ama bilgisayarda kapatıyorum arkadaşlar. Zaten kendi otomatik olarak kapanıyor. Binance'imizi açtık, şimdi hesabımıza girişimizi tamamladık. Hemen burada vadeli işlemlere gitmek için, yani Binance Futures kullanmak için yapmamız gereken şey arkadaşlar burada vadeli işlemlere tıklamamız. Devamında burada e, coin vadeli işlemler var, bir de U S D vadeli işlemler var. Coin vadeli işlemler sizleri kripto paralar cinsinden vadeli işlemler yaparsınız. Mesela B N B'niz vardır. B N B ile kaldıraç işlem açmak istiyorsunuzdur. Spot hesabınızdaki B N B'leri kaldıraç hesaba yollarsınız ve B N B'nizle birlikte long short işlem açarsınız. Herhangi bir dolar ihtiyacınız olmaz. Ama U S D vadeli işlemlerde işte U S D T veya U S D C cinsinden, yani stable, yani sabit kripto paralarla işlemlerinizi yaparsanız, biz genelde zaten yoğun olarak U S D T'yi kullanıyoruz arkadaşlar vadeli işlemlerimize, yani doları kullanıyoruz vadeli işlemler yaparken. Şimdi vadeli işlemler U S D T cinsinden e, bu bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Burada önümüze çıkan sayfada benim genelde stratejim izole veya çapraz kısmında arkadaşlar. Ben izoleyi kullanıyorum. Neden izoleyi kullanıyorum? Çapraz kullandığımda tabi bu herkes için farklı ve değişebilir. Çaprazın da çok mantıklı yönleri var. İzolenin de çok mantıklı yönleri var. Peki nedir bu çapraz izole? İzole ile işlem yaptığınızda arkadaşlar, mesela izole ile bir tane pozisyon açtınız. yüz dolarlık çapraz bir pozisyon açtınız. Pozisyonunuz likit olacak mesela. Likit seviyesi sekiz dolardan Aptos longladınız. Aptos yedi dolar, Aptos yedi dolara düştü. Sizin de likit olma yeriniz yedi dolar. Çapraz pozisyonda orada likit olmuyorsunuz arkadaşlar. Eğer başka hesabınız varsa, Binance Futures'ta başka paranız varsa o parayı kullanmaya devam ediyor. Yani diyelim yüz dolarlık pozisyon açtınız ama yüz dolarda Binance Futures'ta duruyor. O yüz doları da kullanmaya devam ediyor arkadaşlar. O yüz dolarda onu artık mesela diyelim ki yedide likit olması gerekiyor. Artık altıda likit oluyor. altıya kadar gidiyor. altının da aşağısına düşerse iki yüz doların hepsini kaybediyorsunuz. Ama açtığınız pozisyon büyüklüğü aslında yüz dolar. Yani bu iyi yanları şöyle. Mesela altı buçuktan dönüp dokuz dolara giderse evet sizin için güzel oluyor. yedide likit olacaktınız izole açsaydınız. Ama çapraz açtığınız için altı buçuktan geri döndüğü halde likit olmadınız.
Ve işlemden para kazanabiliyorsunuz. Ama altının da aşağısına düşerse artık bütün paranızla likit oluyorsunuz arkadaşlar. Burası artık riski yönetmek size kalmış. Ben burada sizlere kendi stratejimden bahsediyorum. Ben çaprazı da çok kullandım. İzoleyi de çok kullandım. Şu anda hatta izole ile açık pozisyonlarım da bulunmakta. Evet, şimdi arkadaşlar çaprazla izolenin farkını anladık. Peki çapraz veya izoleden sonra yapmamız gereken şey nedir? Burada görmüş olduğunuz gibi bir de dokuz x yazıyor burada. Kaldıracımızın miktarını belirliyoruz buradan. Mesela kaç kaldıraçla işlem açmak istiyorsun diyor. Bu arada kaldıraçlar riski vardır arkadaşlar. Bundan da tekrardan bahsedelim. Mesela spot'tan bir coin alırsın, B N B alırsın bir tane. B N B'nin fiyatı beş dolara da düşse senin bir tane B N B'nin olur. B N B'nin fiyatı bin beş yüz dolara da çıksa senin hala bir tane B N B'in vardır arkadaşlar. Ama Futures'ta bu olaylar böyle değildir. Futures'ta eğer sen B N B'nin longlarsan, yani B N B'nin yükseleceğini düşünürsen ve longlarsan ama B N B yükselmez de düşerse sen bütün paranı kaybedersin. Futures yani kaldıraç spot'a benzemez. Acımasızdır, sizi likit eder. Doğru kullanırsanız da güzel paralar kazanırsınız. Buradan kaldıracınızı ayarlıyorsunuz. Ben genelde dokuz on kaldıracı zaten hiç geçmiyorum. Ortalamada beş kaldıraçlarda işlem açıyorum arkadaşlar. Çok çok nadir böyle yirmi kaldıraç işlem açtım olmuştur. Bu da zaten mesela haber olur. Elon Musk'ın Doge ile ilgili bir haberini görürüm ama o haberi anında görürüm. Yani böyle tweet attığı saniye görürsem o zaman yüksek kaldıraçla işlem açabilirim. Evet, şimdi kaldıracımızı da anladık. Bu kaldıracımız paramızın kaç katıyla işlem açmak istediğini söylüyorsa. Mesela yüz dolarınızın dokuz katıyla mı işlem açmak istiyorsun diyor. Yoksa yüz doların on katıyla mı işlem açmak istiyorsun diyor. Peki burada ne değişiyor? yüz dolarınızın on katıyla işlem açarsanız bin dolarlık işlem açmış olursunuz. Ama on katıyla işlem açtığınız için yüzde onluk düşüş veya yüzde onluk yükseliş sizin için paranızın iki katıya katlanması veya paranızın likit olması demek. Mesela yüz dolarlık pozisyon açtınız arkadaşlar. on x'te pozisyonunuz ve long pozisyon açtınız. Mesela diyelim ki Solana'yı longladınız. Solana'da yüz dolarken Solana'yı longladınız. Solana yüz dolarken yüz dolarınızla Solana'yı longlarsanız Solana yüz on dolar olduğunda, yani yüzde on arttığında paranız iki katına çıkar. Yani artık iki yüz dolarınız olur. Ama Solana sadece yüzde on arttı. Çünkü sizin kaldıracınız on x. Kaldıraçla yüzdelik artışı çarptığınızda yüz olması gerekir arkadaşlar. Likit, likitinizi hesaplamanız için. Mesela diyelim ki Solana yüz dolardan longladınız. Solana on x yine Solana doksan dolara düştü. Ne oldu? Solana yüzde on düştü. Kaldıracınız da on x'ti. yüzde on çarpı on x yüz yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden artık sizin hiç paranız kalmadı. Bütün paranız gitti. Yani yüzde yüz zarardasınız. yüzde yüz zarardaysanız ne olur arkadaşlar? Bütün paranızı kaybedersiniz. Evet, bu kaldıraç olayını da anladığınızı düşünüyorum. Ee, şimdi geçelim. Mesela burada limit var, piyasa var, bir de spot limit var.
Ben bu limit kullanıyorum genelde. Hatta hep limiti kullanıyorum. Ne zaman piyasayı kullanıyorum arkadaşlar? Doge'den bir haber geldi. Daha yeni bahsetmiş olduğum gibi Elon Musk bir haber attı Doge ile ya da çok ani bir haber oldu ve o haberi anında gördüğümü düşünüyorum. Ve o haberi anında gördüğümü düşünüyorum. İşte o zaman ben o pozisyona e, piyasadan giriş yapabilirim. Evet. Burada al uzun, sat kısa diyor. İşte bu al uzun al biz long diyoruz. Sat kısaya da short diyoruz arkadaşlar. Al bir coin'in yükseleceğini düşünüyorsan mesela Aptos şu an sekiz nokta üç. Buradan yükseleceğini düşünüyorsan, dokuz dolar olacağını düşünüyorsan long girersin. Ee, sat kısa yani short'la düşeceğini düşündüğün zaman girersin arkadaşlar. Şimdi buradan zaten sizlerle birlikte işlem de açacağım. Evet, Ethereum üzerinde işlem açacağım. Bu yüzden Ethereum grafiğini açıyorum. Ee, buradan limit emirle işlem açmak istiyorum. Bakın burada sıfır dolar diyor kullanılabilir bakiye. Neden? Çünkü benim Binance Futures'umda hiç para yokmuş. Hiç dolar yokmuş. Ne yapıyorum? Binance Futures'a spot hesabından dolar atıyorum arkadaşlar. Şimdi itibari para ve spot hesabından Binance Futures U S D vadeli işlemleri seçtik. Dolar atacağız. Kaç dolar atacağız diyelim. Mesela yüz dolarlık işlem açmak istiyorum ben. Onayla butonuna bastım arkadaşlar. Evet. Bakın burası artık yüz oldu. yüz dolarlık bir işlem açabiliyorum. Buradan da Ethereum grafiği karşımda. Şimdi diyelim ki Ethereum'un yükseleceğini düşünüyorum. Ne yapmam lazım? Ethereum'un yükseleceğini düşündüğüm için longlamam, yani al uzun butonuna basmam lazım. Şimdi ortalama iki bin dört yüz altmış dörtten arkadaşlar elli dolarlık Ethereum longlamak istiyorum. Buradan elliyi de seçiyorum. Mesela yüzde ellisini seçtim zaten. elli dolar olur otomatik. Şimdi buradan kaldıracımı seçmek istiyorum. Şu anda yirmi yedi x'teymiş kaldıracım. Ben bunu on x yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle on x'e getirdim. Onayla butonuna bastım. Tekrardan paramın yüzde ellisini seçtim. Ethereum'da iki bin dört yüz altmış dört dolar civarlarında geziyor hala. Buraya fiyat yazıyoruz. Bu fiyata kaç dolardan longlamak istediğinizi yazıyorsunuz. Ben şu anki fiyatından direkt longlamak istiyorum. Evet, yüzde ellisi de seçili hesabının. Şimdi burada bir unsur daha var. Burada kar al zarar durdur diyor. Daha pozisyonunuzu açmadan karınızı alıp zarar durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben diyorum ki Ethereum karımı al. Ne zaman? iki bin beş yüz dolar olduğunda benim karımı al diyorum. Zararı da durdur diyorum. Ne zaman? Şimdi long pozisyon açacağım için arkadaşlar düştüğünde zarar durdurmam lazım değil mi? iki bin dört yüz otuzda da diyorum zararımı durdur diyorum. iki bin beş yüz olursa kar alacağım. iki bin dört yüz otuz olursa artık benim pozisyonum kapanacak. Stop koymuş olacağım yani. Stop loss olacağım arkadaşlar. Evet. Bu arada biz longlamak isteyene kadar Ethereum birazcık yükseldi. Önemli değil. Şimdi burada adres, şimdi biz buraya ne diyoruz? Adres defteri de deniliyor arkadaşlar. Buna fiyatları görebiliyoruz. Bu fiyatları sıfır nokta sıfır bir virgülle görebilirsiniz veya bakın böyle bir dolarlık bir dolarlık işlem hacimlerinde görebilirsiniz. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben genel olarak dokunmuyorum. sıfır nokta sıfır birde tutuyorum bunu. Evet, buradan al uzun butonuna bastım arkadaşlar. Kâra zarar durduğumuzda buraya yazmışız zaten. Şu anda yüz dolarımız var. yüz dolarımızın yarısı elli dolarla Emrimizi verdik bakın burada. Açık emirlere geliyorum. Ethereum emrim gözüküyor bakın. Ethereum emrim iki bin dört yüz altmış dört nokta on yediye düşerse Ethereum şu anki fiyatından ben Ethereum longlayacağım arkadaşlar. Ve kâra zarar durdu da koymuşum. Bak hatta görüntüle diyor. Görüntüle butonuna bastım. Karımı alacağım. Eğer Ethereum iki bin beş yüze yükselirse stop loss alacağım. Eğer Ethereum iki bin dört yüz otuza düşerse. Evet. Bu da bu şekilde. Diğer emirleriniz varsa aynı anda birçok coin'e long short girebiliyorsunuz ve aynı anda birçok emir de verebiliyorsunuz. Mesela ben şu an piyasadaki düşüşten dolayı Solana seksen dokuza düşerse long girmek istediğim için bakın buraya emir vermişim. doksan, doksan bir, seksen dokuz. üç tane emrim bulunmakta Solana'da. Eğer Solana düşerse bu emirlerimi gireceğim. Ayrıca seksen yedide düşerse bakın bir emrim var. Aynı şekilde Aptos'ta mesela dokuz nokta bire düşerse, mesela Solana doksan yediye çıkarsa da hatta bu emrimi gerçekleşirse bu emrim satacağım, kar alacağım. Bu şekilde emirlerim var benim. Ben e, aktif bir şekilde long short işlemleri açıyorum zaten. Bakın hatta şu an dünkü düşüşte long'daydım. Dün Bitcoin güzel bir düşüş yaşadı bakın şöyle. Ben bu düşüşte long'da olduğum için mesela terste kaldım. Terste kaldığımda da benim risk oranıma göre terste kaldım. Zaten paramın çok kademeli bir kısmıyla işlem açtığım için herhangi bir stop olmadım. Ya benim stratejim bu şekilde arkadaşlar. Ben sürekli kademeli işlem açıyorum. Mesela buraya yüz dolar attım bakın yarısıyla işlem açtım. Diğer yarısını bıraktım. Ethereum çok çok düşerse ekleme yapacağım. Ben kademeli olarak açıyorum. Zaten şu gördüğünüz pozisyonları da kademeli olarak açtım. Bakın mesela nasıl kademeli açtım bu arada. Gelin Aptos grafiğini açalım. Bak. Evet mesela Aptos grafiğinde görmüş olduğunuz gibi dokuz nokta dörtlerde geziyordu arkadaşlar. Şu anda sekiz nokta üçlere kadar düştü. Ben işlemlerimi işte dokuz nokta dörtten açtığım da vardı. dokuzda açtığım da vardı. Ben eklemeler yaparak zaten ufak paralarla, hani kendime göre ufak paralarla girip eklemeler yaparak belirli bir sınırıma ulaşmaya hedefliyorum arkadaşlar her zaman. Benim stratejim buna göre oluyor. Herkesin stratejisi farklı olabilir. Mesela Solana'da da aynı şekilde. Mesela benim Solana'ya arkadaşlar ilk giriş yerim doksan altı idi. Daha sonra doksandan ekleme yaptığım için mesela ortalama giriş fiyatım Solana'da doksan üç oldu. Burada bunu da anlatmak istiyorum şimdi. Mesela doksan altı dolardan Solana'yı longladınız. Gelelim şöyle Solana'nın grafiğini açalım. doksan altı dolardan Solana'yı longladınız. Bakın şurada çakıldı. Ben bu çakışta doksan altıdan Solana'yı longladım. Ama paramı çok az bir miktarıyla longladım. Devamında ne oldu? Solana doksan dolara kadar düştü. Bakın şurada. Burada ekleme yaptım. Bu eklemeyle birlikte seksen yediye düştü. Burada da ekleme yaptım. Ne yaptım? Sürekli kademe olarak ekliyorum ben. Düşüşlerde yükseleceğini düşündüğüm bir coin varsa ekleme yapıyorum arkadaşlar. Benim taktiğim bu şekilde. Herkesin taktiği de farklıdır zaten. Ben stratejimi bu şekilde kullanıyorum. Şimdi alttan ekleme yaptığımda ne oluyor? Giriş fiyatım düşüyor. E, giriş fiyatım düşerse ne olur? Mesela ben doksan altıdan girmiştim eğer. Bütün paramı doksan altıdan girseydim zaten yüksek ihtimalle likit oluyordum ben şu düşüşte seksen yediye geldiğinde likit olurdum. Ama ben ne yaptım? Alttan ekleme yaptım. Az paralarla girdim ve giriş fiyatımı da düşürdüm. Mesela şu an İlk doksan altı ile girip bıraksaydım arkadaşlar geri doksan altıya çıkmasını bekleyecektim kâra geçmek için. Ama şu an doksan üçe çok yakın bir seviyede. Yani bir buçuk dolar yükselse ben artık Solana'da kâra geçeceğim. Çünkü aşağılardan ekleme yapabildim. Paramın hepsiyle girmediğim için sürekli eklemeler yapabildim. Evet, şimdi Ethereum emrimiz şu anda henüz gelmemiş. Ben o yüzden bunu mesela hemen değiştireyim. Evet, şimdi size göstermek için tekrardan emrimi güncelledim arkadaşlar. Bayağı bir yukarıya çektim. Hemen işleme girip sizlere göstermek istiyorum çünkü. Evet, bakın işleme girdim şu anda. Bu arada sürekli işlem açmak, sürekli piyasaya bakmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda girdim Ethereum pozisyonuma. Şu şekilde görebiliyorsunuz. on kaldıraçta girmişim. Yaklaşık beş yüz dolarlık girmişim. Neden? Çünkü elli dolarlık pozisyon açtım. on kaldıraç olduğu için de beş yüz dolar yapıyor bakın. Burada maliyetine satış fiyatı diyor. Yani benim ortalama giriş seviyem diyor. iki bin dört yüz altmış yediden girmişim arkadaşlar ben pozisyona. Şu andaki fiyatı da gösterge fiyatı demek. iki bin dört yüz altmış beş dolarmış şu an Ethereum. Lik fiyatı diyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Likidasyon fiyatı. Eğer Ethereum iki bin iki yüz yirmi dokuz dolara düşerse ben likit oluyorum. Buradaki elli dolarımı kayıp ediyorum arkadaşlar. Artık benim bir dolarım kalmıyor arkadaşlar. Bu elli dolarıma veda ediyorum bakın. Direkt gidiyor hesabınızdan. Spot'taki gibi değil. Evet, pozisyon büyüklüğümde yazıyor zaten burada kırk dokuz nokta yetmiş üç dolarlık. Şu anda pozisyonum kârda mı zararda mı onu da burada yazıyor. sıfır nokta üç dolar şu anda zararda. Yüzdelik olarak da yüzde sıfır nokta elli altı bakın. Şimdi bu pozisyonu nasıl kapatıyoruz? Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada limit emirleri de kapatabiliyorsunuz. Piyasa emirleri de kapatabiliyorsunuz. Ayrıyeten de biz daha bu pozisyonu açarken kâra zarar durduk demiş, demiştik arkadaşlar. Şuradan hatırlıyorsanız. Bu da nereye geldi? Açık emirlere geldi. Bakın açık emirlere giriyorum. İki tane Ethereum emri var. Ben bunları vermedim. Daha işlem açarken yaptım. Burada emirler ne diyor? Ethereum iki bin beş yüze düşerse diyor pozisyonu kapat diyor. Karını al diyor. Eğer diyor Ethereum iki bin dört yüz otuza düşerse diyor yine diyor pozisyonu kapat diyor. Zararı kes diyor arkadaşlar. Peki ben iki bin beş yüze düşerse ne kadar kar edeceğim? Veya ben iki bin dört yüz otuza iki bin beş yüze çıkarsa ne kadar kar edeceğim? iki bin dört yüz otuza düşerse ne kadar zarar edeceğim? Bunu nasıl hesaplıyoruz? Bunu da hesaplamak için arkadaşlar bakın burada. Açık pozisyonumuzun üstüne geliyorum. Buradan bayağı bir sağa kaydırıyorum. Sağa kaydırdığımda bakın burada pozisyon için kâra zarar durduruyor. Buna tıklıyorum. Kâr al yerine iki bin beş yüz yazıyorum. Bana diyor ki iki bin beş yüz yükseldiğinde diyor altı nokta altı dolar kar edeceksin diyor. iki bin dört yüz otuza düşerse diyorum orada da yedi nokta dört dolara zarar edeceksin diyor arkadaşlar. Bu şekilde kar al zarar durduru da öğrendik. Eğer pozisyonu açarken kar al zarar durdur demediyseniz şimdi de diyebiliyorsunuz. Bakın burada onayla butonuna bastığımda benim bu pozisyon için kar al zarar durdur seviyelerimi onayladım bakın. Tekrardan buraya iki tane daha kar al zarar durdur işlemi geldi.
Dilerseniz bu kâra zarar durdurları da iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan çöp kutusu butonuna basıyorsunuz. Kâra zarar durdurlar bakın tekrar iptal oldu. İşlem açarken ki iki tane kâra zarar durdurum kaldı. Bunları da iptal edebiliyorsunuz. Mesela bakın kaldıra yaptım. Yine kaldır yaptım. Evet bakın artık Ethereum'da benim herhangi bir kâr alma veya zarar durdurma pozisyonum yok. Böyle kaldı pozisyonum. Yani stop olmaz bu. Likit olana kadar gider. Ne zaman likit oluyordu? iki bin iki yüz otuz dolarda likit oluyor. Evet. Şimdi gelelim pozisyonu nasıl kapatıyoruz? Açtınız, pişman olduğunuz açtığınızda kapatmak istiyorsunuz. Geliyoruz arkadaşlar buraya. Kaç dolardan kapatmak istediğinizi yazıyorsunuz. Bakın burada iki bin dört yüz altmış altı yazıyor. Ben hemen kapatmak istiyorum. iki bin dört yüz altmış beşten kapat diyorum. Şuradan da buraya hiç dokunmayın bu arada. Bu dokunacağınız yer demek zaten pozisyonun büyüklüğü demek arkadaşlar. Ben buraya hiç dokunmuyorum. Hepsini kapatmak istiyorum çünkü. İşte iki bin dört yüz altmış altı yazdım buraya. Buradan da limit butonuna bastım. iki bin dört yüz altmış altıya çıkarsa benim Ethereum pozisyonum kapanacak. Şimdi açık emirlere geldi hemen iki bin dört yüz altmış altı. Şimdi de Ethereum'un iki bin dört yüz altmış altı olmasını beklemem lazım. İşte iki bin dört yüz altmış beş nokta beşten kapatmak istiyorum. Vazgeçtim. Tekrar iki bin dört yüz altmış beş nokta beş yazdım. Limit butonuna bastım. Hemen kapatmak için, size göstermek için arkadaşlar hızlı hızlı işlemler açıp kapatıyorum. Asla böyle işlemleri hızlı hızlı açıp kapatmıyorum normalde. Normalde belli bir strateji bekliyorum ve ona göre ilerliyorum. Şimdi sizlere de bu arada tavsiyelerim de olacak arkadaşlar. Kripto paralarda şimdi futures'ta kaldıraç işlemler açmayı öğrendik. Burada işlem geçmişinden bu arada açtığınız işlem kârda mı kapatmışsınız, zararda mı kapatmışsınız bunu da görebiliyorsunuz. Alım satım geçmişinizden bunlara bakabiliyorsunuz. Mesela ben işlem geçmişimi açayım arkadaşlar pozisyon geçmişinden. Burada ben daha önce neler yapmışım görebiliyorum arkadaşlar. Bakın Aptos pozisyonu açmışım bu arada. bir dolar kazanıp kapatmışım. E, hesapladığım şeyler ters gitmiş veya kötü bir haber gelmiş, kapatmışım. De on yedi dolar kar almışım Solana'dan mesela. Bunu da burada görebiliyorum. İşte Aptos'tan sıfır nokta kırk dolar kar almışım. Lunce'ye pozisyon açmışım. on üç dolar kar almışım. Devamında arkadaşlar Solana açmışım. İşte üç dolar kar almışım. Sonra Aptos açmışım. Yine tekrardan yetmiş iki dolar kar almışım. İşte Lunce'den üç dört dolar kar almışım. Bu şekilde gitmiş arkadaşlar. kırk dolar kar almışım. on yedi dolar kar almışım. Python'dan yirmi üç dolar kar almışım. Bir hafta içerisinde bunlar olmuş. Veya bir aya tıklıyorsunuz buradan bir ay içerisinde olanlara bakıyor. Ya da buradan bir aya tıklıyorsunuz. Bir ay içerisinde olanlara bakıyorsunuz. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Tabii ki her zaman kar etmiyorum. Zararlarım da oluyor mesela. yirmi beş kazanmışım, yetmiş sekiz kazanmışım, beş vermişim, işte on bir almışım. Bu şekilde gidiyor. on beş almışız. Yani arkadaşlar düzgün yönettiğiniz takdirde para kazanabiliyorsunuz. Tabii ki de kayıp da edebiliyorsunuz. Evet bu arada Ethereum iki bin dört yüz altmış altı olmuş. O zaman ne oldu bakın. Açık emirimizdeki Ethereum gitti. Artık yok. Pozisyonlarda artık Ethereum kalmamış. Ethereum'u kapattık. O zaman hemen ne yapıyoruz? Pozisyon geçmişine geliyoruz. En yukarıda Ethereum olması lazım. Şimdi size işlem açıp işlemdeki unsurları göstermek için pozisyon açtık. Burada da sıfır nokta yirmi sekiz dolar zarar ettik. Ama ne oldu? Nasıl işlem açabiliyoruz? Kar al, stop durduru nasıl koyabiliyoruz? Hepsini öğrendik arkadaşlar. Önemli değil, zarar edelim biz. Önemli olan öğrenmek. Şimdi kaldıraç kullanmak böyleydi. Peki kaldıraçla ilgili taktiklere geçelim arkadaşlar. Şimdi kaldıraçta işlem açmak için açmayın arkadaşlar. Ortalardan işlem açmak yerine Dip veya tepelere odaklanın. Mesela Ethereum iki bin beş yüz iki bin altı yüzlere kadar yükseldi. Burada Ethereum uçuyor, üç bin dolar olacak diye işlem açmayın. Long açmayın. Bekleyin arkadaşlar. Burada izleme yeri. Çok yükseldiği için belki burada short açabilirsiniz. Bu kadar yükseldi, short diyeyim diyebilirsiniz. Ama bunu ne zaman diyebilirsiniz biliyorsunuz? Eğer Ethereum şurada iki bin dört yüz yetmiş seviyesinden iki bin beş yüz kırk seviyesine geldiğinde hala short işlemi açmadıysanız işte o zaman iki bin altı yüzde short işlemi açabilirsiniz. Bu yüzden ne diyoruz? İzleyin arkadaşlar. iki bin beş yüze geldi. İzleyin. Çok ufak bir short denemesi koyup hemen stop loss'la stop olabilirsiniz. Önemli değil. iki bin altı yüzde tekrar denersiniz. Yani taktiğimiz şu olması lazım. Az risk alacağız. Mesela yüzde beşte onda stop olacağız ama tepeyi veya dibi yakalayabileceğiz arkadaşlar. Bu yüzden de her zaman işlem açmak zorunda değilsiniz diyorum bakın size. Bir haber geldi, yani haber size kadar geldiyse zaten mesela çok yükselmiştir veya çok düşmüştür. İşte o zaman işlem açabilirsiniz. Mesela iki bin altı yüzde shortlamış olsanız ne güzel, yani iki bin dört yüz altmış altıya kadar güzel bir kar alacak. O yüzden e, ortalardan işlem açmayın arkadaşlar. Mesela bakın grafik buralarda geçiyor. Buralarda geziyorsa işlem açmayın. Neden? Buralarda geziyor grafik. Buralarda gezerken işte short açtım, bak likit oldun. Maalesef yapacak bir şey yok ama çok ani bir yükseliş olmuş falan. O zamanlar açabilirsiniz işte. Teknik ve temel analize göre işlem açın arkadaşlar. Sadece bir tanesi yeterli olmuyor. Mesela çok güzel bir haber var Aptos'la ilgili. Çok büyük haberler geliyor diye tweet mimit atıyorlar. Ona göre işlem açmayın arkadaşlar. Birazcık sabredin. Teknik analize de bakın. Temel analize de bakın. Zaten bu videoda mesela en basit kaldıraç terimlerini öğrendik. Long, short, işte likidasyon fiyatı falan. Bunları öğrendik. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunları öğrenmeden asla işlem açmayın. Bizim kaldıraç işlemle ilgili çok güzel eğitim serimiz var Kripto Mühendisi kanalında. Ben bu videoda tabii bir şeyler anlatmak istedim ama daha ayrıntılı eğitim serimizi kesinlikle izleyin. Gere- gerektiğinde stop loss kullanmaktan asla çekinmeyin. Stop loss kullanmak bir kayıp değildir, bir onur kırıcı bir şey değildir. Belki ufak bir para kaybedersiniz ama stop loss olun arkadaşlar. İşlemlerinizi stop etmeyi bilin. Nasıl kar olduğunda karınızı alabiliyorsanız zarar olduğunda da zararı durdurmayı bilin arkadaşlar. Devamında psikoloji çok önemli kriptolara kaldıraç kullanıyorsanız. Neden? Çünkü psikolojin güçlü değilse yenik düşersin. Bak ben de aynı size göstermek için pozisyon açtım, kapattım. O pozisyona hiç bakmayacaktım bile. O pozisyona hiç bakmayacağım bir parayla açtım o pozisyonu arkadaşlar. Neden? Çünkü o kadar para kaybetsem ben üzülmem, darılmam. Hayatımda herhangi bir şey değişmez. Herhangi bir kredi kartı borcumu ödeyememe durumuna düşemem. Benim için önemsiz olan bir parayla pozisyon. Benim için önemsiz olan bir parayla pozisyon açtığım için psikolojim arka planda rahat. Psikolojim rahat olduğu için de rahat kararlar, yani doğru kararlar alabiliyorum arkadaşlar. Bu yüzden pozisyon miktarınıza özen gösterin arkadaşlar. Eğer yüz dolarınız varsa hayatınızda gidip yüz dolarlık işlem açmayın. elli dolarlık işlem açmayın. yüz dolarınız varsa beş dolarla on dolarla işlem açın. Yani hayattaki aslında bütün paranızın yüzde beşinden onundan fazla işlem açmayın. Kaldıraç oranınız yine aynı şekilde on x'i geçmesin. Buradan on x, dokuz x falan güzel, daha yüksek kumar. Mesela yüz kaldıraç kullanan arkadaşlar var. yüz kaldıraç ne demek biliyor musun arkadaşlar? Paranın yüz katıyla işlem açarsın. Mesela yüz dolarlık işlem açıyorsun.
yüz katı ne demek yüz doların? on bin dolar demek. on bin dolarlı işlem açıyorsun. Ama pozisyon yüzde bir yükseldiğinde yüz dolar kazanıyorsun. Pozisyon yani o coin yüzde bir düştüğünde bütün paranı likit ediyorsun. Bu toplara girmeyin arkadaşlar. Sürekli kazanma hırsında olmayın. Sürekli işlem açmak zorunda değilsiniz. Bunu tekrar söylüyorum. Tepelere veya diplere odaklanın. Yani en dipten ve en tepeden de yakalayamazsınız ama tepelere ve diplere odaklanmak daha doğru. Durduk yere ortalardan pozisyon açmayalım. Devamında tüm kaldıraç bakiyelerinizle işlem açmayın. Bakın ben burada mesela yüz dolarım var. Ben bu yüz dolarla işlem açacak olsam, kaldıraç için toplam yüz dolar ayırmış olsam, ben bunun otuz, otuz dört otuz beş dolar ile işlem açarım. üç tane yer belirlerim kendime. iki bin dört yüz altmış yediden longlarım. Devamında iki bin dört yüz kırklardan falan longlarım. Devamında bırakırım böyle bir dip yakalamak. Harbi bir dip yakalamaya bırakırım arkadaşlar. iki bin üç yüzlere düşme ihtimalini düşünürüm. Oralardan ekleme yaparım. Buna göre pozisyonunuzu bir anda açmayın. Kademeli olarak açın. Gerekirse daha az kazanın. Önemli olan daha az kazanmak veya daha çok kazanmak değil arkadaşlar. Önemli olan burada bakiyelerimizi korumak. Bakiyelerinizi koruduğunda zaten daha fazla paralar kazanacaksınız. Evet, eğer bir işlem açıyorsanız bu arada kripto paralardaki haberler çok önemli. Kripto paralarda sürekli haberler dönüyor. İşte bir anda mesela E T F onaylanıyor. Ne oluyor E T F onaylandığında? Bakın grafiğe gelelim. Bakın Bitcoin'i açıyorum arkadaşlar. Bir anda haberler onaylandığında biliyorsunuz kripto paralar Bitcoin'in fiyatına göre hareket eder genel olarak. Bakın gördünüz mü? Bitcoin dokuz bin dolara kadar çıktı E T F onaylanma haberleriyle birlikte. Devamında ne oldu? Spot E T F de listelendi. Sonra arkadaşlar bakın şöyle kırk altı bine kadar bir düşüş yaşadı. Haberleri takip etmek zorundasınız. Sen şuralarda long'da falan olsan o diyeceksin çok kazandım diyeceğim. Bak bir saat sonra çok çaktılar. Haberleri takip etmek gerekiyor. Temel analizinizin kuvvetli olması gerekiyor. İşte buraya koyduğunuz paralar, tekrar söylüyorum, kredi kartınızdan para çekip kredi çekip buralara girmeyin. Psikolojinizi asla yönetemezsiniz. Psikolojinizi yönetemediğiniz yerde asla para kazanamazsınız arkadaşlar. Ben mesela şundan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşım var bir tane diyelim Ahmet. Mesela diyelim Ahmet gitmiş Ethereum'dan longlamış işte iki bin dolarken Ethereum iki bin beş yüz dolar olmuş. Ahmet parasının on katına çıkarmış, çok güzel bir araba almış. Bu hikayeden etkilenmeyin arkadaşlar. Ahmet longlamış oradan para kazanmış diye siz de oradan para kazanmak zorunda değilsiniz. Siz de oradan para kazanamazsınız. Ahmet kazanmışsa bekleyin. Sen de başka bir coin'den kazanabilirsin belki. O Ethereum longlamış kazanmış. Sen de git Ethereum'un fiyatı bu kadar artmışken bu kadar fiyatı artmayan altcoin'ler bul. Onları longla, onları shortla. Birilerinden duyup sürekli işlemler açıyorsunuz. Bu toplardan uzak durun arkadaşlar. Yani ben Twitter'da çok görüyorum. Twitter'da fenomenler bakıyorum işlem açmış. Ee, mesela başka fenomenlere bakıyorum işlem açıyor bir yerlerden. Sonra bize binlerce D M geliyor. Hocam şuradan işlem açtık, terste kaldık, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım diye. Yani başkalarının söyledikleriyle işlem açmamak bizler için daha doğru olur arkadaşlar. Yani yüksek takipçili Twitter fenomenlerinin gazına gelmeyin ve hemen zengin olmak yerine, hemen böyle parayı vurmak yerine sabırlı olmayı deneyin arkadaşlar.
Sabırlı olmak için de sadece kaldıraç yetmez. Spot'tan da coin almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, Kripto Mühendisi Kripto Paralar eğitim serimizin yetmiş beşinci videosunun sonuna geldik. Bir sonraki eğitim serisi videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kripto Mühendisi YouTube kanalında takipte kalmayı unutmayın. Tabii ki de bu videoya bir like atın arkadaşlar. Görüşürüz.